Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşimin eski saçına dönüyoruz. Bir önceki videoda hikayemizi anlatırken anne siz nasıl tanıştığınızda o saçımı yanlış yaptılar bu arada. O gün bug'da olduğu için ben aslında saçı şu model yapmıştım. Şu an gördüğünüz gibi. O saçı eski haline yeni dönüyoruz o saçını. Çok özledim çünkü ben. Şimdi döndürelim bunu böyle. Aa! Ne oldu saçıma, ne oldu? Bir şey yok hayatım. Birazdan bakacağım saçıma. Bu arada oğlum uyuyordu arkadaşlar, haberi yok. Şimdi onu da yapalım. Oğlum saçınızı beğendiniz mi? Oha anne, oha çok güzel olmuş. Bir de ben düzleştireceğim. Evet arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim eski saçımı. Yani bence çok güzel olmuş. Bir poz versek şöyle. <laughs> Görüşürüz.